Vay. Fehmi abi. Ne yapıyorsun be?
Aynı be ya, sen ne yapıyorsun?
Ha, aynı bildiğin gibi.
Ya dün bizim patronun düğününe gittik. Düğün vardı. Şimdi düğünü bizim damat kaseti aldı.
Vay.
Şimdi o kaseti alacağım, düğünün sahiplerine vereceğim ya.
Oo, vallahi Fehmi abi. Buradan bakıyorum da böyle hemencik damada izler bir şeyler ayarlanmış.
Olacak o kadar ya. O artık bizim ailenin bir parçası ya. Kollamak lazım, öyle şey olur mu? Olacak fakat hiç yüzümü kara çıkarmadı ha. Çok iyi çalıştı dün gece ya.
Hadi be.
Arı gibi çalıştı ya. Çok iyiydi, çok.
Helal, o zaman helal. Fehmi abi. Ya te bu araba camına yapıştırılan vergi pulları var ya. O nasıl çıkıyor biliyor musun? Vallahi sabah haberi oturdum böyle düşünüyor, bulamadım.
Ben nereden bileyim Sami ya? Daha benim arabam yok ya.
Mahvolduk ya. Mahvolduk oğlum, hiçbir şey yok bunun içinde.
Evet, hiçbir şey yok.
Lan hiçbir şey yok deyip durma, görmüyor musun zaten hiçbir şey olmadığını? Bittik diyorum, bittik, bittik.
Evet ya, ne olacak, mahvolduk ya, yapacağız ya.
Allah'ım.
Ben de bilmiyorum.
Ah, haber alsak kayın baba.
Kolay gelsin ya, kolay gelsin, kolay gelsin. Ya Ergun, dün var ya, ya iftar ettim seninle ya. Ya dikkat ettik bütün aile seni izledik. Ya bir dakika bile oturmadın yerine ya. Çok çalıştın. Dün akşam sen çok çalıştın ya. Yani helal olsun.
Değil mi babacığım? Değil mi? Değil mi?
Şimdi <laughs> Nazlı bana söylemişti ama ben şimdi açıkçası <laughs> sana konduramamıştım. Yani sana çok tuhaf gelecek ama dün ben seninle gurur duydum ya.
Babacığım yapmayın ne olur.
Ergun, niye ağlıyorsun ya?
Yani ben sizden bunları duymak gerçekten beni çok, çok duygulandırdı. Yani duygumdan, duygulumdan.
Ya tamam ya işte çok takdir ediyoruz, takdir ettik. Çok güzel. Neyse sen şimdi o kaseti ver de ben düğün sahiplerine vereyim ya.
O olmaz, veremem.
Niye?
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Kaset hazır değil, hazır değil.
Nasıl diyor ya?
Hazır değil. Şu an izlenebilecek durum. Elbette hazır. Elbette hazır ama bir montaj yaptırmam lazım. Montaj.
Ne yaptıracak?
Montaj yaptıracağım. Yani biri böyle gelinin önünden geçmiş ben çekerken. Başka biri, biri oradan geçmiş, biri oradan geçmiş. Kapkaranlık. Oraları atacağım ben. Kalanları Montaj yaptıracağım.
Ya montaja gerek yok ya. Hiç gerek yok. Şimdi hiç öyle gereksiz montajlar yaptırma, hiç gerek yok. Sen onu ver, o geçen geçsin oradan ya. Onları ailece seyredecek işte. Sen boş ver.
Ama babacığım yani ben insanlara Ergun yarım yamalak iş mi yaptı dedirteyim. Dedirteyim mi? Dedirteyim mi yani?
<laughs> Evet delirsin ben işte. Gözünü seveyim.
Yok dedirtme o zaman ya. Hiç gerek yok şimdi, evet evet. Neyse. Tamam ya, akşama kadar biter. Ben akşam alırım senden kaseti. Hadi. Hadi Allah'a ısmarladık.
<laughs> Evet. Allah'a ısmarladık. Allah'ım yardım et bize. Ne yapacağız ya? Usta ne yapacağız ya? Ha? Tamam ağlama ya. Gözünü seveyim ağlama. Vallahi ağlama.
Ne oldu oğlum bu makineye?
Bilmiyorum ya. Vallahi ben hiçbir şey bilmiyorum.
Ne oldu? Nesi var oğlum bu makinenin?
Bilmiyorum belki.
Oğlum sen mi oynadın makineye? Başka türlü nasıl çekmez bu makine?
Bilmiyorum ki. Vallahi bilmiyorum.
Ver bakayım şu makineyi.
Ha?
Ver bakayım şu makineyi.
Neyi? Hangisi?
Ver bakayım oğlum makineyi. Nasıl çekmez abi bu makine? Bu makine nasıl çekmez ya? Yani bu makine...
Allah Allah. Allah Allah ya. Ergun abi de bir garip yani. Ne var ki bunu çekmekte? Bak işte. Bunu böyle bakıyorsun şuradan. Şöyle. Ondan sonra buraya basıyorsun. Ha, inşallah bir şey olmamıştır ya. Eyvah. Eğer bir şey olduysa var ya mahvoldum ben. Bas bakayım. E tamam çalışıyor. Dönüyor bu. Tamam dönüyor.
Oğlum bunun kafası kaymış.
<laughs> Evet. Evet ya. Aa, nasıl? Aa, ben bir şey yapmadım. Sen kullandın onu ya. Ergun bırak abi.
Oğlum bak sen bu makineyle oynadıysan...
Ben vallahi hiçbir şey yapmadım. Ben sen kullanmadın mı işte? Sen kullandın. Sen kaydırdın. Ben sana nasıl kaydırıyorsun ya?
Oğlum bak. Şahin bak eğer sen bunu oynadıysan da bu makineye bir şey olduysa bak.
Yok. Hiçbir şey olmadı. Kurtarıcı.
Merhaba. Ergun'cum bir şey söyleyeceğim sana. Babam dün geceki çalışmana bayılmış. Ya galiba aranızdaki buzlar artık eriyor. İyi misin Ergun? Neyin var? İyi, ne oldu? İyi misiniz? Ergun? Canım. Ağlıyor musun sen?
Bence sen ne yap biliyor musun? Bence sen Almanya'ya geri dön. Orada da bir tane kız bul, evlen gitsin yani. Bizi de unut, beni de unut, her şeyi unut. Çünkü babam öğrenirse zaten her şey bitecek yani aramızda.
Tamam ya, hiç ağlama sen Nazlı. Doğru söylüyorsun Aslı ya. Vallahi doğru söylüyor. Almanya'ya git sen. Orada zaten Almanya'da var hazırlanı. Git.
Hayır sen nasıl bu işi beceremiyorsun Ergun? Hayır nasıl beceremiyorsun? Babam ilk defa sana güvendi ya.
Nazlıcığım Allah yapısı değil ki bu, kul yapısı makine işte, arızalanacağı tutmuş işte yani. Bizim bir suçumuz yok ki yani.
Hayır babam öğrenirse delirecek yani.
Hayır delirmeyecek, delirmeyecek. Ben babamın delirmesine izin vermeyeceğim. Öğrenemeyecek de ben bu işi akşama çözeceğim ya.
Nasıl çözeceksin?
Ya
Nasıl çözeceğini çok merak ediyorum yani. Ne diyeceksin? Ben bu düğünü çekemedim. Bir daha evlenin, ben bir daha çekeceğim mi diyecek? Ne diyeceksin Ergun?
Bir daha evlenemezler. Belki başka evlenen birilerinden görüntü alıp onları böyle hep beraber kalabalık bir şekilde yedire yedire.
Ne?
Acaba dünyada yapılan bir şey. Saçmalıyorum ben vallahi, beynim mi yandı, ne oluyor, ne yapıyorum ben ya? Hiç iyi şeyler yapmıyorum. Yanlış bir yere doğru gidiyorum ben.
Çok yanlış bir yere doğru gidiyorsun ve ben gerçekten anlamıyorum Ergun. Ne yaptığını anlamıyorum. Hiç anlamıyorum. Anlamıyorum. Anlamıyorum yani.
Aa, hiç böyle olmamıştık ne kadar... Aa.
Gene buyurun.
Kolay gelsin. Teşekkür ederiz. Dün bizim için çok yoruldunuz.
Yok ama...
İşi bu baba.
Ergun evladım, Selam Beyler ailece evde oturmuşlar, kaseti bekliyorlarmış, seyredeceklermiş. Sen bir zahmet kaseti veriver Selam Beylere.
Olmaz babacığım, ben kaseti veremem kaseti. Ben bitmemiş bir kaseti ben dükkandan çıkaramam.
Versene kardeşim, sana ne?
Olmaz kardeşimcim. <laughs> Yani prensip meselesi. Bizim de prensibimiz var. Ancak <laughs> yani bitince çıkar kaset dükkandan. Değil mi?
Peki peki. Ne zaman vereceksin?
Yarın.
Akşam demiştin ya.
O akşam alıyoruz. O kadar.
Peki. Size iyi günler. Görüşürüz.
Yıldız, sana bir şey soracağım ben. Bu köprüde Butik Ali'nin çok hissesi var mıymış?
Kız olmaz mı Nurten ablacığım? Köprünün yarısı butiğin diyorlar.
Nurtenciğim, böyle birazcık sanki yumuşadın mı Butik Ali'ye karşı?
Yok Rukiye abla ya. Yani zaten benimki sinir değil de işte. Ben bilmem. Babası bilir. Gelsin babasıyla konuşsunlar.
Ya Nurten abla sen bu işe he dedikten sonra o iş olur. Diyeyim yani ben sana.
Yok annem yok, ben karışmam. Babası gelsin, otursunlar, Dilek anlatsın derdini. Babası da olur derse olur inşallah.
Hadi inşallah. Hadi inşallah. Hadi bakalım. Ay canım benim. Hadi hayırlısı, hadi hayırlısı. Olsun olsun. Hayırlısı olsun.
Ergun.
Babacığım.
Sen yine bir cinsleştin ya.
Çok belli ediyorum değil mi babam?
Ya evet. Ne oldu? Niye cinsleştin sen yine?
Çünkü bir sorun var. Yani aslında yok. Ama aslında büyük.
Var mı yok mu yani?
Var büyük.
Ha büyük.
Büyük var.
Ha.
Büyük, büyük sorun var. Of. Of. Babacığım düğün kaseti yok.
Ne? Ne?
Taburama buraya vereyim mi? Taburemi vereyim mi?
Ya senin düğünü çek diye çağırdık ya. Sen pasta yiyip orada boş boş dolaştın.
Babacığım yapmayın, ben pastanın tadını bile bilmiyorum. Yani ben bütün gece çekimi yaptım, siz görmediniz mi Allah aşkına? Ama kasede bir şey olmuş.
Sen nasıl bir adamsın ya? Nasıl boş beleş bir adamsın sen ya? Ya haybeci bir tipsin sen ya. Tamamen haybeci bir tipsin ya. Ya senden 40 yılda bir şey rica ettim. Hayatta kimseden bir şey rica etmem. Senden rica ettim ya. Sana hayatta bir kere güvendim ya. Sana güvendim, kızımı verdim ya. Nasıl bir hatadır bu? Bu nasıl bir hata ya? Ben nasıl bir hata işlemişim ya? Olacak şey değil. Şuraya bak. Şuraya bak. Düşünüyorum, sinirleniyorum. Düşünüyorum, sinirleniyorum. Sinirlendikçe düşünüyorum. Kısır döngüdeyim ya. Kısır döngüdeyim. El kol hareketi yapma. El kol hareketi yapma. Kısır döngüdeyim. Kısır döngüde olan benim ya. Allah Allah. O kaset bu akşama hazır olsun. Nasıl olacak ben de bilmem. Hazır olacak o kadar. O kadar.
Usta ne yapacağız?
Bir çuval incir berbat ettik.
Evet.
Bir çuval incir berbat ettik.
Hay Allah ya. Şimdi. Hay ya ben sana bir şey söylemem lazım usta.
Oğlum şimdi sırası mı görmüyor musun halimi? Şimdi sırası mı yavrum? Şu an sırası mı çocuğum? Ya ben...
Usta. Hey, usta. Evet sana bir şey söylemem lazım. Lütfen beni dinle. O kaseti ben mahvettim ya. Evet. Bu kamerayı ben bozdum. Evet dün böyle oynarken yanlış bir yerlere bastım. Ondan sonra elimden düştü galiba. Kafası böyle işte bir şey oldu. <laughs> Ben bozdum yani. Bütün her şey gitti. Ben mahvettim. Dünden beri içim içimi yiyordu. Söylemem gerekiyor. <laughs> Söylemem gerekiyor. Söylemem gerekiyor ustama bunu dedim. Dedim ve işte söylüyorum, oh be. Kurtuldum yani usta. Evet o kaseti ben bozdum. Kızmadın mı? Ne araba gibisin ya, bir boşal ya bir dakika.